Onuncu Lem'a: Tecelli cemaliyeyi gösteren hayat, nasıl bir bürhan-ı ehadiyettir, belki bir çeşit tecelli vahdettir. Tecelli celali izhar eden memat dahi bir bürhan-ı vahidiyettir. Evet, mesela وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى nasıl ki güneşe karşı parlayan ve akan büyük bir ırmağın kabarcıkları ve zemin yüzünün mütelemmi şeffafatı, güneşin aksini ve ışığını göstermek suretiyle güneşe şehadet ettikleri gibi, o kataratın ve şeffafatın grubu ile, gitmeleriyle beraber arkalarından yeni gelen katarat taifeleri ve şeffafat kabileleri üstünde yine güneşin cilveleri haşmetle devamı ve ışığının tecellisi ve noksansız istimrarı katiyen şehadet eder ki, sönüp yanan, değişip tazelenen, gelip parlayan misali güneşçikler ve ışıklar ve nurlar, bir baki, daimi, âli, tecellisi zevalsiz bir tek güneşin cilveleridir. Demek o parlayan kataratlar, zuhuriyle ve gelmeleriyle güneşin vücudunu gösterdikleri gibi, gruplarıyla, zevalleriyle güneşin bekasını ve devamını ve birliğini gösteriyorlar. Aynen öyle de, şu mevcudat-ı seyyale, vücutlarıyla ve hayatlarıyla vacibül vücudun vücubu vücuduna ve ehadiyetine şehadet ettikleri gibi, zevalleriyle, ölümleriyle o vacibül vücudun ezeliyetine, sermediyetine ve ehadiyetine şehadet ederler. Evet, gece gündüz, kış ve yaz, asırlar ve devirlerin değişmesiyle, grup ve uful içinde teceddüt eden ve tazelenen masnuat-ı cemile, mevcudat-ı latife, elbette bir âli ve sermedi ve daimut tecelli bir cemal sahibinin vücut ve beka ve vahdetini gösterdikleri gibi, o masnuat, esbab-ı zahiriye-i süfliyeleriyle beraber zeval bulup ölmeleri, o esbabın hiçliğini ve bir perde olduğunu gösteriyorlar. Şu hal katiyen ispat eder ki, şu sanatlar, şu nakışlar, şu cilveler, bütün esması kutsiye ve cemile olan bir zat-ı Cemil-i Zülcelal'in tazelenen sanatlarıdır, tahavvül eden nakışlarıdır, taharrük eden ayineleridir, birbiri arkasından gelen sikkeleridir, hikmetle değişen hatemleridir.
Elhasıl, şu kitab-ı kebir-i kainat, nasıl ki vücut ve vahdete dair ayat-ı tekviniyeyi bize ders veriyor, öyle de o Zat-ı Zülcelal'in bütün evsaf-ı kemaliye ve cemaliye ve celaliyesine de şehadet eder ve kusursuz ve noksansız kemal-i zatisini ispat ederler. Çünkü bedihidir ki bir eserde kemal, o eserin menşe ve mebdeyi olan fiilin kemaline delalet eder. Fiilin kemali ise ismin kemaline ve ismin kemali sıfatın kemaline ve sıfatın kemali şe'n-i zatinin kemaline ve şe'nin kemali o zat-ı zişuunun kemaline hadsen ve zarureten ve bedaheten delalet eder. Mesela nasıl ki kusursuz bir kasrın mükemmel olan nukuş ve tezyinatı, arkalarında bir usta ef'alinin mükemmeliyetini gösterir. O ef'alin mükemmeliyeti, o fail ustanın rütbelerini gösteren ünvanları ve isimlerinin mükemmeliyetini gösterir. Ve o esma ve ünvanlarının mükemmeliyeti, o ustanın sanatına dair sıfatlarının mükemmeliyetini gösterir. Ve o sanat ve sıfatlarının mükemmeliyeti, o sanat sahibinin şuun-u zatiye denilen kabiliyet ve istidat-ı zatiyesinin mükemmeliyetini gösterir ve o şuun ve kabiliyeti zatiyenin mükemmeliyeti, o ustanın mahiyeti zatiyesinin mükemmeliyetini gösterdiği misillü, aynen öyle de, şu kusursuz, futursuz, hel teramin fütur sırrına mazhar olan şu asar-ı meşhude-i alem, şu mevcudat-ı muntazama-i kainatta olan sanat ise, bil müşahede bir müessir-i zil iktidarın kemali ef'aline delalet eder. O kemali ef'al ise bilbedahe o fail-i zülcelal'in kemali esmasına delalet eder. O kemali esma ise bir zarure o esmanın müsemma-i zülcemalinin kemali sıfatına delalet ve şehadet eder. O kemali sıfat ise bil yakîn o mevsuf-u zülkemalin kemali şuununa delalet ve şehadet eder. O kemali şuun ise bihakkal yakîn o zişuunun kemali zatına öyle delalet eder ki, bütün kainatta görünen bütün enva-ı kemalat, onun kemaline nispeten sönük bir zilli zayıf suretinde bir zat-ı zülkemalin ayat-ı kemali ve rumuzu celali ve işaret-ı cemali olduğunu gösterir. Güneşler kuvvetinde on birinci lem'a.
on dokuzuncu sözde tarif edilen ve Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası ve o Kur'an-ı Kebir'deki ismi azamı ve o şecere-i kainatın çekirdeği ve en münevver meyvesi ve o saray-ı alemin güneşi ve alem-i İslam'ın bedr-i münevveri ve rububiyet-i ilahiyenin dellal-ı saltanatı ve tılsım-ı kainatın keşşaf-ı zi hikmeti olan Seyyidimiz Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam, bütün enbiyayı sayesi altına alan Risalet cenahı ve bütün alemi İslam'ı himayesine alan İslamiyet cenahları ile hakikatin tabakatında uçan ve bütün enbiya ve mürselini, bütün evliya ve sıddıkîni ve bütün asfiya ve muhakkikîni arkasına alıp, bütün kuvvetiyle vahdaniyeti gösterip, arş-ı ehadiyete yol açıp gösterdiği imanı billah ve ispat ettiği vahdaniyeti ilahiyeyi hiç vehim ve şüphenin haddi var mı ki kapatabilsin ve perde olabilsin? Madem on dokuzuncu sözde ve on dokuzuncu mektupta o bürhan-ı katığın abul hayat-ı marifetinden on dört reşha ve on dokuz işaret ile o zat-ı muciznümanın enva mucizatı ile beraber icmalen bir derece tarif ve beyan etmişiz. Şurada şu işaret ile iktifa edip, o vahdaniyetin bürhan-ı katığını tezkiye eden ve sıdkına şehadet eden esasata işaret suretinde bir salavat-ı şerife ile hatmederiz. Allahümme salli ala men delle ala vücubi vücudike ve vahdaniyyetike ve şehide ala celalike ve cemalike ve kemalike şahidus sadıkul musaddak vel burhanun natıkul muhakkak seyyidül enbiyai vel murselin el hamilu sirre icma'ihim ve tasdikihim ve mu'cizatihim ve imamul evliyai ve sıddîkîne el havi sirre ittifakihim ve tahkikihim ve keramatihim zül mu'cizatil bahire vel habariki'z zahire ve'd-delâilil kâti'atil muhakkaka el musaddaka lehu zil hisalil gâliye fi zâtihi vel ahlâkil âliye fi vazifetihi ve secâye sâmiye fi şeri'atihil mükemmele el münezzehe lehu anil hilâfi mehbitul vahyir rabbâniyyi bi icma'il munzili vel munzeli vel munzeli aleyhi seyyâru âlemil gayb vel melekût müşâhidul ervâh ve musâhibul melâike enmûzecu kemâlil kainat şahsan ve nev'an ve cinsen enveru semerâti şeceretil hilka siracul hakkı burhanul hakikati timthâlur rahmeti mithâlul muhabbeti keşşâfu tılsımil kainat Dellalu saltanatir rububiyetil murmizu bi ulviyyeti şahsiyetihil ma'neviyye ila ennehu nusb ayni fatıril alem fi halkil kainat zü'ş-şeri'ati lleti hiye bi vüs'ati desatiriha ve kuvvetiha tuşiru ila enneha nizamu nazımil kevni ve vad'u halikil kainat. Naam, inne nazımel kainati bihâden nizamil etemmi el ekmel huve nazımu hâzed dini bihâzen nizamil ahsenil ecmel seyyiduna nahnu maâşire beni Adem ve muhdina ila'l iman nahnu maâşirel mu'minine Muhammedin ibn Abdillah ibn Abdülmuttalib aleyhi efdalus salavat ve etemmut teslimat ma dametil ardu ve's semavat. Fe inne zâlike şâhide sâdıkal musaddak yeşhedü alâ ru'ûsil eşhâd munadiyen ve muallimen li ecyâlil beşer halfel âsâr vel aktar. Nidâen ulviyen bi cemî'i kuvvetihi ve bi gâyeti ciddiyetihi ve bi nihayeti vusûkihi ve bi kuvveti itminanihi ve bi kemali imanihi bi eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Güneşler kuvvetinde on ikinci lem'a. Şu yirmi ikinci sözün on ikinci leması öyle bir bahri hakaiktir ki, bütün yirmi iki söz ancak onun yirmi iki katresi ve öyle bir menba-ı envardır ki, şu yirmi iki söz o güneşten ancak yirmi iki lemasıdır. Evet, o yirmi iki adet sözlerin her birisi, Semâ-i Kur'an'da parlayan bir tek necmi ayetin bir leması ve Bahri Furkan'dan akan bir ayetin ırmağından tek bir katresi ve bir kenz-i azam-ı Kitabullah'ta her biri bir sandukçayı cevahir olan ayetlerin bir tek ayetinin bir tek incisidir. İşte on dokuzuncu sözün on dördüncü reşasında bir nebze tarif edilen o kelamullah, İsmi Azam'dan, Arş-ı Azam'dan, rububiyetin tecelli azamından nüzul edip, ezeli ebede rapt edecek, ferşi arşa bağlayacak bir vüs'at ve ulviyet içinde, bütün kuvvetiyle ve ayatının bütün kat'iyetiyle mükerreren, La ilahe illahu der, bütün kainatı işhad eder ve şehadet ettirir. Evet, La ilahe illahu beraber mizenet alem.
Evet, o Kur'an'a selim bir kalp gözüyle baksan göreceksin ki, cihat-ı sittesi öyle parlıyor, öyle şeffaftır ki, hiçbir zulmet, hiçbir dalalet, hiçbir şüphe ve rayb, hiçbir hile içine girmeye ve daire-i ismetine duhule fürce bulamaz. Çünkü üstünde sikke-i icaz, altında bürhan ve delil, arkasında noktayı istinadı mahz-ı vahiy Rabbani, önünde saadet-i dareyn, sağında aklı istintak edip tasdikini temin, solunda vicdanı istişhad ederek teslimini tespit, içi bilbedahe safi hidayet-i rahmaniye, üstü bil müşahede halis envar-ı imaniye, meyveleri bi aynel yakin, kemalat-ı insaniye ile müzeyyen asfiya ve muhakkikîn-i evliya ve sıddıkîn olan o lisan-ı gaybin sinesine kulağını yapıştırıp dinlesen, derinden derine, gayet munis ve mukni, nihayet ciddi ve ulvi ve bürhan ile mücehhez bir sadâ-i semavi işiteceksin ki, öyle bir kat'iyetle La ilahe illahu der ve tekrar eder ki, hakkal yakin derecesinde söylediğini, aynel yakin gibi bir ilmi yakini sana ifade ve ifaza ediyor. Elhasıl, her birisi birer güneş olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam ile Furkan-ı Ahkem ki, biri alem-i şehadetin lisanı olarak bin mucizat içinde bütün enbiya ve asfiyanın tahtı tasdiklerinde İslamiyet ve risalet parmaklarıyla işaret ederek bütün kuvvetiyle gösterdiği bir hakikatı. Diğeri, alemi gaybın lisanı hükmünde kırk vücuh-u icaz içinde kainatın bütün ayat-ı tekviniyesinin tahtı tasdiklerinde hakkaniyet ve hidayet parmaklarıyla işaret edip bütün ciddiyetle gösterdiği aynı hakikatı, acaba o hakikat güneşten daha bahir, gündüzden daha zahir olmaz mı? Ey dalalet alut mütemerrit insancık!
Haşiye, bu hitap Kur'an'ı kaldırmaya çalışanadır.
Ateş böceğinden daha sönük kafa fenerinle nasıl şu güneşlere karşı gelebilirsin? Onlardan istina edebilirsin. Üflemekle onları söndürmeye çalışırsın. Tuh, tuf senin o münkir aklına! Nasıl o iki lisanı gayb ve şehadet, bütün alemlerin Rabbi ve şu kainatın sahibi namına ve onun hesabına söyledikleri sözleri ve davaları inkar edebilirsin? Ey biçare ve sinekten daha aciz, daha hakir! Sen necisin ki şu kainatın sahibi Zülcelal'ini tekzibe yelteniyorsun?
Hatime. Ey aklı hüşyar, kalbi müteyakkız arkadaş! Eğer şu yirmi ikinci sözün başından buraya kadar fehmetmişsen, on iki lemayı birden elinde tut, binler elektrik kuvvetinde bir siracı hakikat bularak, arş-ı azamdan uzatılıp gelen ayat-ı Kur'aniye'ye yapış, Burak-ı tevfike bin, semavat-ı hakaikte uruc et, arş-ı marifetullah'a çık. Eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek de. Hem la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir diyerek bütün mevcudat-ı kainatın başları üstünde ve mescid-i kebir-i alemde vahdaniyeti ilan et. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlâna fensurna alel kavmil kâfirîn. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhâb. Rabbena inneke câmi'un nâsi liyevmin lâ raybe fîh. İnnallâhe lâ yuhliful mi'âd. Allahümme salli ve sellim alâ men erseltehu rahmeten lil âlemîn ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Varhamna varham ummetehu birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil âlemin.